Ayarlamam lazım hemen. Şu sandalyemi de ayarlayayım. Hepinize selamlar. Ben Erva. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün yaşanan kötü bir olayı anlatacağım. Şimdi herkesin bildiği bu anahtarlıklar var ya, böyle bu şekilde satılanlar ama. Yani sulu da olur, hiçbir şey fark etmez. Bu şekilde de olur. Şimdi biz dedeme dedik ki, yani babamın babası, ay annemin babasına dedik ki, dede bize anahtarlık al bu şekilde dedik. Bunları gösterdik. Dedi ki tamam gidelim alalım dedim. Ankamall Park AVM mi ne bir yere gittik. Bize şu aparattan aldı. Anahtarlık yerine bu aparattan aldı. Dedi ki kopanları bize göstermiştik. Koptu işte bu yüzden al falan. Bunu kendi tornavidayla buraya takacakmış penseyle. Böyle tekrardan bunları kullanacakmışız. Böyle bir şey gördünüz mü? Böyle bir şey gördünüz mü? Size sadece bunu <laughs> soruyorum. Ben de ilk defa böyle bir aparat görüyorum. Şu şekilde kullanılıyor. Bastırınca bakın. İçe doğru bükülüyor. Gerçekten çok saçma bir olay. La la la. Şimdi ben bunu tekrardan kullanacağım. Çok saçma bir şey. Arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar bu kitabı okuyanlar varsa aranızda. Bu arada challenge'lar çekebilirim. Mesela otelde dondurma challenge falan filan çekebilirim. Her dondurmayı deniyoruz falan çekebilirim. Havuz videolar falan. Eğer bunları istiyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size bunu söylemek için videoyu açtım aslında. Orada aşırı güzel şeyler vardı arkadaşlar. Kalemliklere bayıldım ama dedem almadı. Böyle cimriler işte. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ya da bu kadar olmasın ya. 2 dakika 32 saniyelik olmuş. Ben de o yüzden size de şey göstereceğim. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu videomda söyledim hiç hatırlamıyorum. Ama şöyle bir şey, şöyle bir şey. Tırnak bakım yağısı. Ben bunu tırnaklarım habire kırılıyor, güçlendirir diye almıştım. Sürüyorum. Tamam mı? Tırnaklarım daha çok kırılıyor. Daha böyle tırnaklarım şey. Mesela şu kırıldı yani. Kırıldı kırılacak. Allah korusun ama. Kırılanları size teker teker gösteriyorum. Bu kırılmadı tamam Allah'a şükür. Şu kırıldı. Orta parmağım şu. Netlemiyor tabii ki ama.
Sonra bu kırıldı daha dün. Bu kırıldı ondan önceki gün. Bu kırıldı ondan önceki gün. Yani gerçekten arkadaşlar bir sürü kırılma oluyor. Bunun sebebi varsa lütfen bir yerden ulaşın. Ben de bugün iki tane özel Allah. <gasps> Bunu yapacağım zannetmiyorum herhalde. Arkadaşlar buram yeni oldu. Dilan öğretmenine gittiğimizde kızı yanaklarımı sıkacağım derken oldu. Bir saniye. Efendim? Anlamıyorum, bir saniye. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, her şeyi yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz.